Bu videomuzda checkbox'ı göreceğiz. Checkbox işaretlenebilir kutucuk şeklinde düşünebiliriz. İşaretleme işlemi gerçekleştiğinde veya işaret kaldırıldığında bazı işlemleri düzenleyebiliyoruz. Şöyle bir örnek yapalım. Checkbox işaretlendiğinde listbox'ın içine bunun üstündeki yazı gitsin. Bunun işareti kaldırıldığında listbox'ın içinden yazısı tekrar silinsin. Bunu nasıl sağlayacağız? Öncelikle bunun yazısını düzeltelim. Buraya Ahmet yazalım mesela. Bu işaretlendiğinde içeriye Ahmet aktarılacak. İşaret kaldırıldığında tekrar silinecek. Bunu sağlamak için eventlere gidiyorum. Bu eventi seçeceğiz. Telaffuz edemiyorum şu an. Bu event şu demek kelime anlamı olarak işaretleme değiştiğinde. Yani bunun işareti kaldırıldığında veya işaretlendiğinde bu içerideki işlemler olacak. İçeride ne işlem yapacağız? Bir tane if açıyorum. If dedim. İki kere tab'a basıyorum. Sonrasında checkbox birimin, yani buradaki checkbox'ımın adını yazdım. Checkbox birimin checked özelliğini true yapıyorum. Yani bu true ise checkbox birin checked özelliği true ise, yani bu işaretlenirse ne yapacak? İsmini, checkbox'ın üstündeki yazıyı daha doğrusu içeriye aktaracak. Nasıl yapacağız bunu? Bir tane string oluşturuyorum. İsim diyelim. Eşittir. Checkbox birin text'ini toString yapıyorum. Bu şekilde bir değişkene atadım. Sonrasında listbox'a ekleyeceğim. Items nokta add diyorum. Listbox'ın adıyla beraber. İsmi de bunun içine ekliyorum. Sonrasında else'i de açacağım. Bu işaretli ise bunu yapacak. İşaretli ise içeriye aktaracak. Else durumunda da bunun tam tersiydi. Yani işaretli değilse yine şunu alalım. Tekrar bir ismi kontrol etsin. Üstünde yazan yazıyı kontrol etsin. Ne yapsın sonrasında? Listbox bir nokta items nokta remove. Sil yani kaldır. Neyi kaldıracak? İsmi bulup kaldıracak. Bu şekilde yaptık. Bakalım.
Ahmet'i işaretliyorum. İçeriye aktardı. Kaldırıyorum. Tekrar sildi. Bu şekilde tüm checkbox'lara bunu yaparak birden fazla burada checkbox kullanabiliriz. Bu nasıl kullanılabilir? Mesela bir uygulama yaptınız. Ee, diyelim ki pizzacı. Ketçap, mayonez, bunları işaretletebilirsiniz bu şekilde. Mesela burada ketçap olur. Aşağısında mayonez olur. İşaretleyince buraya aktarılır. İşareti kaldırınca tekrar silinir. Yani sipariş alma gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir uygulamada, böyle bir otomasyonda kullanılabilir. Bu videomuz bu kadardı. Bundan sonraki videomuzda radyo button'la devam edeceğiz.